Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere fiillerde kip ve kişilerden, çekimli fiillerden söz etmek istiyorum. İzninizle hemen konumuza başlayalım. Bu konuya başlamadan önce eylem, diğer ismiyle fiil neydi? Bunu bir hatırlatmak istiyorum. Eylem, iş, oluş ya da hareket bildiren sözcüklerdi. Şöyle çevremize bir bakıyoruz. Çevremizde canlı, cansız bir sürü varlık var, öyle değil mi? İşte o canlı veya cansız varlıkların dilimizdeki karşılıklarına o varlığın ismi diyorduk. Şu anda sizin baktığınız varlık ekran, üzerinde oturduğunuz varlık sandalye veya mutfakta şu anda size çay demlemekte olan kişi anneniz, anne ismi. İşte bu canlı veya cansız varlıkların evrende bir de yaptıkları işler, oluşlar ya da hareketler var. Örneğin şu anda benim konuşmam, sandalyenin düşmesi, sizin ekranı izlemeniz, beni dinlemeniz, bütün bunlar birer fiildir. Fiilleri isimlerden ayırt etmenin yolu ise çok basittir. Sonuna mastar eki getiririz fiilimizin. Görmek fiili, bakmak fiili. Mastar eklerimiz mak, mek'ti. Örneğin masa sözcüğüne mastar ekimizi getirdiğimizde anlamsız olur. Masamak, bilgisayarmak. Ama gelmek dediğimizde anlamlı oluyor ise gel sözcüğü bir fiildir. Şimdi fiillerde kipleri inceleyelim. Öncelikle kip nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Kip, fiillerin zamanını ya da çeşitli anlam özelliklerini gösteren eklerdir. Fiillerde kipleri haber bildirme kipleri ve dilek kipleri olarak iki kısımda inceleyeceğiz. Haber bildirme kipleri bize eylemin içinde bulunduğu veya gerçekleştiği, gerçekleşeceği zamanı bildiren eklerdir. Dilek kipleri ise fiillere çeşitli anlam ilgileri kurar. İlk olarak görülen geçmiş zaman ekimize bakalım. Haber bildirme kiplerinde görülen geçmiş zaman eki. Görülen geçmiş zaman kipimiz eylemin içinde bulunduğumuz zaman diliminden daha önceki bir zaman diliminde gerçekleştiğini bildirir bize. Örneğin geldi dediğimizde eylem şu içinde bulunduğumuz zaman diliminden daha önceki bir zaman diliminde gerçekleşmiştir.
Öğrenilen geçmiş zamanda da yine aynı durum söz konusu. Öğrenilen geçmiş zamanda burada görüldüğü gibi ekimiz mış miş. Eylemin yine içinde bulunduğumuz zaman diliminden daha önceki bir zaman diliminde gerçekleştiğini bildirir. Örneğin yine gel fiilinden bakalım. Gelmiş dedik. Peki iki tane geçmiş zaman kipimiz var. Neden iki tane geçmiş zaman kipine gerek duymuşuz? Hiç düşündük mü? Arasında nasıl bir fark var? Görülen geçmiş zaman varken öğrenilen geçmiş zamana neden gerek duymuşuz? Bunlar bu kiplerin isimlerinde saklı arkadaşlar. Eğer biz bir eylemin gerçekleştiğini kendimiz gördüysek onda görülen geçmiş zaman ekimiz d di'yi kullanırız. Fakat eylemin gerçekleştiğini bir başkasından duyduysak bu sefer mış miş eklerini kullanırız. Örneğin Ali geldi, ben gördüm. Ama bunu yanımdaki arkadaşımdan duyduysam nasıl aktarırım? Ali gelmiş, ben Ayşe'nin yalancısıyım deriz, öyle değil mi? Evet, şimdi sırada da şimdiki zaman kipimiz var. Şimdiki zaman kipimizde de eylemin içinde bulunduğumuz zaman diliminde gerçekleştiği anlatılır bize. Bu sefer ekimiz yordur. Yor eki çeşitli fiillere gelerek eylemin şu anda gerçekleştiğini bildirir. Ben şu anda konuşuyorum, siz şu anda bakıyorsunuz, dinliyorsunuz gibi. Eylemler içinde bulunduğumuz zaman diliminde gerçekleşiyor. Bir diğer kipimiz ise gelecek zaman. Ekimiz acak ecek. Bu kipte eylemin içinde bulunduğumuz zaman diliminden daha ileriki bir zaman diliminde gerçekleşeceği anlatılır. Örneğin gelecek hafta gerçekleşecek bir olay için Ali haftaya bize gelecek deriz. Gelecek fiilindeki acak ecek eki eylemin içinde bulunduğumuz zaman diliminden daha ileriki bir zaman diliminde gerçekleşeceğini bildirir.
Bir de geniş zamanımız var. Geniş zaman adı üstünde çok daha geniş bir zaman dilimini kapsar. Eylemin geçmişte gerçekleştiğini, gelecekte de gerçekleşebileceğini bildirir. Örneğin her yaz bize tatile gelen bir arkadaşımıza anlatırken şöyle sesleniriz. Ali yazları bize gelir. Oradaki ır ir eki bizim geniş zaman ekimizdir. Geniş zamanın olumsuzunu yaparken maz ve mezi kullanırız. Ali yazları bize gelir, Ali yazları bize gelmez. Diğer kiplerimizde normal ma me olumsuzluk ekini kullanarak olumsuzluğunu yapabiliriz. Örneğin geldi, gelmedi. Ama geniş zamanda mazmez eklerini kullanarak olumsuzunu yapıyoruz. Başka bir fiil üzerinden şimdi tek tek bu haber bildirme kiplerimizi örnekleyelim. Baktı dediğimizde görülen geçmiş zaman, bakmış dediğimizde öğrenilen geçmiş zaman, bakıyor dediğimizde şimdiki zaman, bakacak dediğimizde gelecek zaman, bakar dediğimizde de geniş zamanı bildirir. Şimdi bir de bildirme e, kiplerinden sonra dilek kiplerimiz vardı. Bu dilek kiplerimizi de dört kısımda inceleyeceğiz. Gereklilik kipi, istek kipi, şart kipi ve emir kipi. Gereklilik kipi bir eylemin gerçekleşmesi gerektiği anlamını verir bize. Yapılması gerektiği anlamını verir. Örneğin öğrenciler ödevlerini yapmalı. Öğrenciler ders çalışmalı. Sınavlardan tam puan almalı gibi. İstek kipinde ise karşımızdaki kişiden isteğimizi bildiririz. Ben de sizinle geleyim derken oradaki gel, e, yim, a, e ekimiz bize karşımızdaki kişiden isteğimizi bildirir. Şart kipimiz var bir de. Bir olayda koşul olarak başka bir şeyi öne süreceksek şart kipini kullanırız. Hakan Hoca anlatırsa ben bu dersi dinlemem dedik. Orada S S ekimiz bize şart anlamını vermiştir.
Emir kipinde ise arkadaşlar tamamen farklı bir durum. Görüldüğü gibi emir kipinde ek yazmadık. Çünkü emir kipinin bir eki yok. Emir kipinde direkt emreden sözcüklerin kullanılmasıdır. Örneğin bak, dinle, söyle, yan sınıftakiler çıksınlar. Direkt emir veriyorum, emir bildiriyorum. Emir kiplerinin birinci tekil ve birinci çoğul şahıs ekleri yoktur. Fiil çekimleri yoktur. Çünkü insanlar kendi kendilerine emir veremezler. Gel gelelim çekimli fiiller meselesine. Çekimli fiil nedir? Nasıl çekimlenir? Çekimli fiil nedir arkadaşlar? Bir fiilin kip ve kişi eki almış haline çekimli fiil diyoruz. Bizim kişi eklerimizi bir hatırlayalım. Kişilerimizi, şahıslarımızı bir hatırlayalım. Dilimizde altı tane şahsımız vardı. Bunlar ben, sen, o tekil şahıslarımız. Bir de biz, siz ve onlar çoğul şahıslarımız. Bu kişilere göre, bu şahıslara göre kip eklerini almış olan fiillere çekimli fiil diyeceğiz. Örneğin gel fiilini görülen geçmiş zamana göre çekimleyelim. Fiilimiz gel. Kipimiz ise d, d, görülen geçmiş zaman kipimiz. Evet, bakalım. Ben geldim. Sen geldin. O geldi. Çoğul şahıslarımızda bakalım. Biz geldik. Siz geldiniz. Ve onlar geldiler. Şimdi örnek olarak koş fiilinin tüm kiplerimize göre çekimlenmesini yapalım.
Ben koştum. Dili geçmiş zamanımıza göre. Sen koştun. O koştu. Biz koştuk. Siz koştunuz. Onlar koştular. Burada bakalım arkadaşlar. Koş fiilimizde T, T, D, D'ye dönüşebiliyor. Ses değişimleri olabiliyor biliyorsunuz. Bizim kipimizde görülen geçmiş zaman kipimizde M ise şahıs ekimizdir. Burada yine aynı şekilde kip eklerimiz ve şahıs eklerimiz görülüyor. Başka bir kipe göre çekimleyelim koş fiilini. Örneğin şimdiki zamana göre çekimleyelim. Ben koşuyorum. Şu andaki bir olaydan bahsediyorum. Sen koşuyorsun. O koşuyor. Biz koşuyoruz. Siz koşuyorsunuz. Onlar koşuyorlar. Burada da görüldüğü gibi kip ekimiz, şahıs ekimiz. Kip ekimiz, şahıs ekimiz. Bunu aynı şekilde tüm kiplerimizde yapabiliriz. Örneğin sesli olarak yazmadan geniş zamana göre çekimleyeyim. Ben koşarım. Sen koşarsın. O koşar. Biz koşarız. Siz koşarsınız. Onlar koşarlar. Oradaki R R eklerimiz bizim geniş zaman kiplerimizdir. Ardından gelen ekler de aynı şekilde şahıs eklerimizdir. Dilek kiplerimizi de çekimleyebiliriz. Örneğin emir kipini çekimleyelim. Emir kipinde demiştik ki birinci tekil şahıs ve birinci çoğul şahıs fiil çekimleri yoktur. Çünkü insanlar kendi kendine emir veremezler. Ben koş hadi bakalım ya da biz koş diyemeyiz. İnsanlar kendi kendilerine emir veremezler.
Sen koş. O koşsun. Siz koşun. Onlar koşsunlar. Aynı şekilde gereklilik kipimize göre bakalım. Ben koşmalıyım. Sen koşmalısın. O koşmalı. Biz koşmalıyız. Siz koşmalısınız. Onlar koşmalılar. Oradaki malı meli bizim gereklilik kipimizdi. Şimdi burada örnek bir sorumuz var. Aşağıdaki kalemlerde yazılı eylemlerden hangisi gereklilik kipi ile çekimlenmiştir? Gereklilik kipimizi hatırlayalım. Malı meli. D şıkkından başlayarak geliyorum. Burada kazanmak için çalışman gerekiyor. Gerekiyor fiilinde kipimiz hangisi? Yor. Büyüklerin konuşmalarını dinlemeyi pek sever derken ar er. Bunlar bizim haber kiplerimizdi. Biz gereklilik kipimizi arıyorduk. Yani malmeli'yi arıyorduk. İstersen ben de seninle geleyim derken A E istek kipimiz. Karşımızdaki kişiden istekte bulunuyoruz. A şıkkına bakalım. Yarına kadar bu parayı bulmalıyız. Burada malı meli ekimiz var. Sizin de karşınıza soru çözerken bu tip sorular çıkacak. Aşağıdakilerin hangisinde çekimli bir fiil vardır? Yukarıdaki cümlede kaç tane çekimli fiil vardır? Hangi e, fiille çekimlenmiştir? Hangi kipte çekimlenmiştir gibi bir sürü soru çıkacak. İlerleyen derslerimizde soru çözümlerinde bunları göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sizler de kara kara düşünmeyi bırakın. Buradaki size söylediğim eylemleri defterinize veya bir kağıda veya bilgisayarınızda bütün kiplerimize göre ve şahıslarımıza göre çekimlerini yapın. Bana gönderin. Bakalım doğru yapmış mıyız? Bu konuyu anlamış mıyız? Şimdi ben tatlımı yemeye gidiyorum. Sizlere kolay gelsin.